Derken konut satışı son aylarda durma noktasına gelmişti. Ama yabancıya konut satışında zirve görüldü. Öyle ki altmış bir binin üzerinde konut satıldı. Ocak ayından bu yana, yani bu yıl içerisinde yabancılara en çok konutu alan Rusların Rus emlakçısı bile var.
Artık satın almada bir yükseliş söz konusu oluyor.
O yükselişin nedeni Türkiye'ye gelen Ruslar sadece bir ayda iki bin beş yüz yetmiş beş konut alarak rekora imza attılar.
Kasım ayının e, satışlarına baktığımız zaman yabancı satışı altı bin ve bunların yüzde kırk ikisi Ruslardan oluşuyor.
Türkiye'de yaklaşık beş aydır konut piyasası durgun ama sadece Türkler için. Çünkü bu yıl yabancıya konut satışı altmış bir bini aştı. Geçtiğimiz yıllarda daha çok İran ve Irak vatandaşları satın almıştı. Ancak bu yıl on dört binin üzerinde konutla rekor Ruslarda.
Burada hayatlarını çok rahatlıkla sürdürebileceklerini gördükleri için buraya yöneliyorlar. Sadece e, konut değil, aslında ofis arayışlarımız da çok fazla oluyor.
Ruslar en çok Antalya, İstanbul ve Mersin'den ev alıyor. Talep o kadar çok ki emlakçıları da Rus. O isimlerden biri de yirmi beş senedir İstanbul'da yaşayan KATERİNA CELEPÇİ.
Yani Rusları sevdiği için Türk halkı da çok rahatlıkla bir süreci yürütebiliyoruz açıkçası.
İstanbul'da bir günde ortalama beş Rus aile ev bakıyor ve onlara o evleri gösteren emlakçı da aslında bir Rus. Katarina Hanım bir senedir İstanbul'da emlakçılık yapıyor. Onu gören Rus aileler güven duyuyor ama şu sıralar yoğunluktan Katarina Hanım başını kaldıramıyor.
Ben burada kültürü de tanıtmış oluyorum. Türk kültürünün ne kadar sıcakkanlı olduğunu, dış dünyaya açık olduğundan da bahsetmiş olurum.